Merhaba sevgili Yay burcu, yükselen ay, güneş, Yay burcu olan tüm dostlarım, şu an videonuzu açtınız mı? Benim kanalımda mısınız? Hoş geldiniz. Şerefler verdiniz kanalıma. Evet sevgili Yay burcu, 21 Ağustos 2023 haftası için şu an buradayım. Sizin için buradayım. Sizin için niyetlendim sevgili yaylar. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek fincanı siz değerli arkadaşlarım için çeviriyorum. Bakın sizlere de gösteriyorum. Dilerseniz her gün horoskop astroloji kahvem Instagram adresim buradan benimle iletişime geçebilir, takip edebilirsiniz. Dilerseniz kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız önerilen videolar arasına da girme şansını elde etmiş olacağım. Evet, sıkıntılarınızı atıyorsunuz sevgili yaylar. Evet, siz de görüyorsunuz falınızı. Çok özgüvenlisin bu hafta. Kendine güvenerek bir şey başlatacaksın. Bir girişimde mi, bir işe mi başlayacaksın? Yani işine karışılmasını istemiyor gibisin. Bir erkeğin müdahalesi çok fazla yaşamınızda sevgili Yay burcu ve bu beyefendiye karşı da oldukça kin mi artık, sinirleniyor musunuz? Canınızı çok sıkıyor bu beyefendi. Seni çok kızdırıyor. Beyefendi senin önünde engel. Sen de bunun farkındasın zaten, biliyorsun. Ailede mi, iş hayatınızda mı, okul hayatınızda mı, arkadaş ortamınızda mı, ama her şeye çok fazla müdahale eden bir kişi. Bu kişiyle bir konuşacaksınız bu hafta. Önünüzden çekilecek sevgili Yay burcu. Sizi dinleyecek, sizi haklı bulacak. İdealiniz, isteğiniz neyse gerçekleşmesi önünde duran tek kişi bu erkek. Bu beyefendi artık durmayacak. O da anlayacak herhalde sizin önünüzde bir engel olduğunu. Yani bir şeylerin yükselmek istiyor gibisiniz. Öğrenciyseniz başarılı olmak istiyorsunuz sınavda ya da çalışıyorsanız pozisyon değiştirmek istiyorsunuz. Ya da ailede sözünüz geçsin istiyorsunuz. Söz sahibi olmak istiyorsunuz. Ya da ailenizin gözüne mi girmek istiyorsunuz? Beklemek sizi oldukça yormuş gibi.
Bunun da kızgınlığını taşıyor gibisiniz ama düşmanlarınızı alt edeceksiniz. İnşallah sabırla ilerliyorsunuz. Yavaş yavaş da olsa ilerliyorsun sevgili Yay burcu. Canını sıkma lütfen. Çok fazla görüşmeler yapacaksın. Bu hafta çok fazla iletişim halinde olacaksın. Bir konuyu aydınlatıyor gibisin. Rahatlayacaksın. Bu görüşmelerden sonra, özellikle bu haftadan sonra çok rahatlayacaksın. Kendine sadece işine odaklanmışsın, çevrenle çok ilgilenmiyor gibisin. İyi de yapıyorsun. Çevrede özellikle negatif insanlar çok fazla, işine karışmaya çalışanlar ya da seni yönlendirmeye çalışanlar ama sen çok oralı değil gibisin. Bir duraklama yaşanmış iş ve özel hayatınızda ama inşallah hepsi hızlanacak, hareketlenecek bir değişiklik gerçekleşiyor. Babanızla ilgili bir problem mi yaşıyorsunuz sevgili Yay burcu? Sağlığı mı? Yoksa onunla yaşanmış olan bir tatsızlık mı var? Küs müsünüz? Barışacaksınız. Eğer sağlık problemi varsa babanızla inşallah şifa bulacak. Güzel haberlerini alıyorsunuz telefonun ucunda. Resmi bir yere verilmek üzere bir dosya hazırlanmış. Bu dosyayı siz mi hazırladınız? Eksikleri var ama bekleyin lütfen vermeden önce. Bir dikkatsizlik ya da bir unutkanlık mı artık bundan kaynaklı içinde bir belge eksik bu dosyanın. Belki de onu fark edeceksiniz. İyi ki de fark edeceksiniz. Tekrar o dosyayı alamayabilirsiniz. O yüzden tam bir şekilde, eksiksiz bir şekilde o belgeyi tamamlamanız, o dosyayı vermeniz gerekli. Zaman çok önemli. Özellikle bir tarih var. O tarihe yetiştireceksiniz. Dikkatli olun. Aile içerisinde anne baba arasında böyle bir çekişme yaşanıyor. Tartışma var, bir yalan var. Anneniz mi babanıza, babanız mı annenize bir yalan söylüyor gibi. Bu olay biraz fazla sesler yükselebilir. Bir aldanma olayı ya da aldatılma olayı da gerçekleşebilir. Biraz ona yorulabilirsin sevgili Yay burcu. Aslında şu an eşiktesin. Neye hazırlandın, neyi yaptın? Bir sınava mı girdin? Kariyer sınavına mı girdin? Yoksa bir eğitim sınavına mı girdin? Neye girdiyse belki de hayat sınavından başarıyla çıkmanın püf noktasını bu hafta öğreneceksin. Aslında gözün açılacak bununla ilgili. Neyi eksik yaptığını fark edeceksin. Bir erkeğin de bununla ilgili sana bir desteği olacak aydınlanmanla ilgili.
Evliyseniz eşinizin ailesiyle ilgili bilmedikleriniz ya da evleneceğiniz kişinin, şu an hayatınızda olan kişinin ailesiyle ilgili bilmediklerinizi öğreneceksiniz. Oldukça şaşırıyorsunuz sevgili Yay burcu öğrendiklerinize. Gazete çıkmış çünkü. Geciken bir habermiş, size gelmemiş, bu haberi alıyorsunuz. Bir konu netleşecek, bir zarf var, o zarfla gelecek. Yazılı bir zarf, resmi bir yerden geliyor size. Bir duyuru mu, bir mesaj mı, beklediğiniz haber mi ya da bir başvurunuz mu sonuçlanıyor? Artık size ulaşacak, resmi bir şekilde geliyor. Parayla ilgili söz veren bir kişi var size. Para meselesi sözünde duracak bu kişi. Getiriyor parayı. Bir tercih yapacaksın sevgili Yay burcu. Ailenle işin arasında mı, yapmak istediğin neyse artık, ya da okulun arasından bir tercih yapacaksın. Ya da yapmak zorunda kalabilirsin. Evden ayrılan birisi var. İkinci baharını yaşayacak birisi var burada. İkinci bir evlilik düşünen bir kişi. Şanslı bu kişi, bu kişiyle ya tanışacak ya da bu evliliği gerçekleştirecek. Onunla ilgili soru işaretleri varsa tamamen bu hafta kalkıyor soru işaretleri, daha net. Eskiden tanıdığı bir kişiyle evlilik yapıyor bu ikinci evliliğini bu kişi. Eskiden tanımış olduğu ya da bir birlikteliği de olmuş olabilir ya da arkadaşı olabilir. Bu ikinci evlilik bu kişiyle gerçekleşiyor. Ama ikisi de çok şanslı insanlar. Yıllar sonra bir araya gelecekler sevgili Yay burcu. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Sağ olun, var olun. Evet, tarot kartınızı da seçelim sizler için. Evet. Hazırsanız Yay burcunun kartı gelsin. Evet. Fiziksel ve psikolojik olarak acı çekiyorsun diyor ya da vicdan azabı mı çekiyorsun? Bir hata mı yaptın ya da sana bir hata mı yapıldı sevgili Yay burcu? Bu olay senin kendine olan güvenini yitirmene neden olmuş aslında.
Özellikle yurt dışı ile ilgili bağlantılı olabilir. Bir okulla ilgili, bir eğitimle ilgili bir bağlantılı bir konu olabilir. Fiziksel anlamda mesafeli olduğunuz, görüşemediğiniz bir kişiyle ilgili bir haber alabilirsiniz ya da onunla ilgili bir sorun yaşanabilir. Bir eğitimle ilgili sorun yaşanabilir ya da bir tercihle ilgili sorun yaşanabilir. O yüzden kendinize güvenin sevgili Yay burcu. Bu hafta ne yaşarsanız yaşayın, hangi olayı yaşarsanız yaşayın, bu mesele ya da bu bağlantı kimle ya da hangi olayla ilgili ise kendinize güveninizi yitirmezseniz, bu olayın üzerine giderseniz, ders çıkarırsanız aslında kazanan siz olacaksınız. İstekleriniz, dilekleriniz en kısa sürede gerçekleşir inşallah sevgili Yay burcu. O yüzden kendinize fazla yüklenmeyin ve affedin. Acı çekmeyi bırakın artık, affedin. Geleceğinize bakın bu haftadan sonra. İyi haftalar diliyorum herkese. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın. Çünkü bu haftadan sonra büyük bir uyanış gerçekleşiyor. Sizin için bir fark ediş gerçekleşiyor. Farkındalığınızın keyfini çıkarın. Hoşça kalın.